Buse'ye en içten dileklerimle onu sevdiğimi iletebilir misin ciddi bir şekilde? Hemen abi şu anda. Veriyorum abi. Hatta romantik vereyim mi? Olisiki Mingor. Olisiki Mingor. Veriyorum abi romantik veriyorum. Hazır mısın? Kendimi de büyüteyim de burayı alır klip yapar kıza atarsın. Sevgili Buse. Şu anda oh, yeah. 6800 kişinin izlediği bir canlı yayındayız. Ve Olisi Kimingor ciddi bir şekilde seni sevdiğini binlerce insana duyurdu. Artık benim elimden bu gelir. Gerisi sende Buse. Çocuğumuzu üzme Buse. Ağzını kırdırma Buse. Çocuğumuza iyi bak Buse. Hadi eyvallah. E, oyunumuza geçelim.